Ay bu senin mi?
Benim Haminem.
Çok güzel maşallah. E, babası nerede bunun?
Ee, çalışıyor. İşte gelecek.
Aa, ben, ben bütün gün mü çalışıyor? Ama ben hiç görmedim onu. Yazık değil mi bu çocuğa? Yazık, yazık, yazık. Oy, oy, oy.
Alo.
Sevgilim.
Demir.
Nasılsın?
İ iyiyim. Sen nasılsın? Neredesin?
İyiyim, iyiyim. Merak etme beni. Çocukları çok özledim. Adnan'ı, Leyla'yı. Nasıllar?
İ iyiler. Onlar da iyi. Merak etme.
Annem sana da çocuklara da hasret bıraktı beni Züleyha. Adnan baba mı dedi?
Ha, e evet.
<laughs> Babasının bir tanesi. Getirsene telefona, hiç olmazsa sesini duyayım.
Dur kucağıma alayım. Gel. Gel bak kiminle konuşacağız. Gel. Gel.
Adnan. Oğlum. Adnan.
Gel.
Alo. Alo.
Demir. Ne oldu Demir? Ne oldu?
Annem. Telefonu yüzüme kapattı. Çocukların sesini bile duymama müsaade etmiyor. Hayır, ne hakkı var ki böyle bir şey yapmaya?
Tamam sakin ol, üzülme. Üzülme. Elbet bir gün içi soğuyacak onun da. Sen babalarısın o çocukların. Seni çocuklarından, karından ayırmaya hiç kimsenin hakkı yok. Biliyorum bir gün pes edecek o da. Bir gün pes edecek. Ama üzülme ne olur. Tamam. Şş, sakin ol.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Özlemiş de.
Sen de çok özledin. Ama o sana acıdı mı? Bırak. Biraz da o çocuklarını özlesin.
Büyük hanım, e, misafirlerimiz var.
Hayrola kim?
Bu Şennur'la Nedret ille büyük hanımı göreceğiz diyorlar.
Allah bu saatte. Tamam çağır gelsinler.
Tamam hanım.
Bu saatte.
Hayırlı bir haber için gelmiyorlardır da. Neyse boş ver.
Buyurun buyurun. Buyurun.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Hoş bulduk Hünkar Hanım. Bu saatte rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Olur mu öyle şey? Estağfurullah. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Nasılsınız?
Vallahi bizler iyiyiz de Hünkar maalesef tatsız haberlerimiz var.
Canınız çok sıkılacak ama nasıl olsa bir yerden duyacaksınız.
Sonra biliyordunuz da niye söylemediniz dersin diye.
Vallahi kızlar şu saatten sonra ne söyleseniz canımı sıkamazsınız. Buyurun söyleyin.
Naciye konağını satlığa çıkartmıştı biliyorsun. Ben de taliptim. Bugün görmeye gittik.
İçeri bir girdik ki ne görelim. Demir Bey'le Sevda mıdır nedir o kadın?
İstediğin gibi daya döşe, bu konak senin artık diyordu kadına.
Bu konağı Sevda anneme aldım dedi. Kulaklarımıza inanamadık.
Annem de Çukurova'da kabullenecek dedi.
Öyle mi dedi?
Hünkar Hanım hiç anlamıyorum. Demir Bey'e ne oldu böyle? Bu ne cesaret canım?
Vallahi ne oluyor anlamadık. Niye böyle oldu? Demir Bey bunca yıldır annem der başka bir şey demezdi.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.